Arkadaşlar bugün e, telefonumdaki oyunlara bakacağız. Önce arkadaşlar dur, bir, e, bir, bir bazılarına bakacağız. Roblox ile de bir Roblox oynayanlar için haberiniz olsun. Bugün on beş Ağustos arkadaşlar. Yarın toplantı olacak. E, Yani Roblox Türkiye'nin kurallarını kabul ederse açılacak, etmezse açılmayacak. Haberiniz olsun açımı. Roblox oynayanlara haber vereyim dedim. Evet arkadaşlar, bir oyunlarıma bakayım. Şimdi önce bir Akina Akinator'dan başlayalım arkadaşlar. Bazen çok değişik sorular soruyor, ben biliyorum. Şimdi kendimi aratacağım. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Ne alakalı lan sen, ne diyorsun? Oyun videosu evet, çekiyorum. Yani biraz var. Evet diyeceğim o zaman. Çocuk mu? Yani çocuk muyum? Evet. Çünkü ben benim kardeşim yok ki. Ben kendimi tanımıyor muyum? Senin adın ne? Evet. Kendi kuruş ne alaka? Evet. Erkeğim ya. Ha, erkek dedim ya. Ne alaka pastacı diyor ya. Hani kız çocuk değilim. Allah'ım ya. Yok. Yaralandı mı? Yaralandığım yani nasıl anlatacağım, çenem bir kez yarılmıştı. Bir kez elim kapıya kısmıştı, demir kapıya. Yani bilmiyorum o yaralandı mı bilmiyorum. Azerbaycan değilim. Yani, ama Ronaldo forması. <laughs> Tabii ki de altında hepsinin. Tabii ki de var. Ama düzelte istesem kullanırım da. Sen ateşten korkar mı? Hmm. Yok, korkmam. Yok. Kulaklık takmam oğlum arkadaşlar. Kim? Gizemli oyuncu. Lan bu benim ya. <laughs> Ben değilim ki bu, bulamadım. Devam ederim, evet. Evet, tabii ki annemi seviyorum. Yani ne alaka abur cubur. Ben kendi kendim zaten. E kendimle aynı anda bu ne? Bu ne amına? Özgün Müselim bu ne amına? Neyse demek yok, bağımlı değil. En yakın arkadaşı YouTuber mı? Ama kendim aratacağım sana. Karakterin YouTube'dan, evet. Ay. Hayır. Hayır.
Oh bak, buldu sonunda. Bir kendimi bulamadım da. YouTube kanalımı buldum. Evet diyelim. Lan reklam. Arkadaşlar reklamı yapmadım. Başka bir şeye girelim. Ha, evet Zob. Lan, ya hıçkırık tuttu, bu ne? Zoba arkadaşlar, bunu da oynayabiliriz. Ben eski hesabım vardı da. Bir el bir başlayalım. Şu Max'i yeni çıkarttım. Çok Aa, hıçkırık tuttu. Max çok iyi arkadaşlar. Aa. Ben bir su içip geleyim. Bekle. Su içip geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Dur bekleyin, kapıyı kapatayım. Arkadaşlar sesim gelmiyor ya. Arkadaşlar ben yakında mikrofon alacağım. Sesim yani iyi gele gelecek yakında. Tabii ne zaman alacağımızı bilmiyorum da. Şunu yükselteyim, bir el oynayak, oynayalım arkadaşlar. Bunu. Bunu level dört yapamam da şunları alayım bari. Bronza. Bir şey gelmedi. Ha. Şimdi aldım. Dur koyayım. Orman ayakkabısı herkes geliyor genelde. Benim arkadaşlar favori karakterim sizinle. Benim şu kartal Steve. Steve buralarda var mı bilmiyorum ama Steve çok iyi. Karakter uçuyor. Tamam, bu kasayı açmaya dur. Ya da boş ver. Evet bakalım birinci olacağız mı yalnız? Birinci olmamız zor arkadaşlar. Birazdan Brawl Stars'a da gireriz belki. Ben bir de Brawl Stars'a bele, beleş mega kutu verdiler arkadaşlar bir tane. Kaçırmayın bak, bugün geldi. Ben kendimkinden açtım bu hesaptan. Ondan iki yazdı. Evet. Annemin hesabından da açtım. Ondan yedi yazdı. Annemin hesabı çok iyi değil arkadaşlar zaten kırk savaşçı falan var. Ama kit var. Kiti de şeyden beş efsane ve stratejisi gelmişti. Onların sonuncusundan gel çıkmıştı bana arkadaşlar. Ana. Ha. Gebereceğim. Hayır, bu sıkıntı ya. O şey çekiyor arkadaşlar. Yengeç mi? Çok çok sıkıntı. Ben kasıyorum arkadaşlar. iki bin beş yüz olunca bunu zümrüt kasayı açacağım. Evet, bu oyun da böyleydi. Çok uzatmayacağım. Yani çok az oyn çok oynama.
Şimdi ne oynasak? Ha, bu Dude T F varsa arkadaşlar o şey. Hani video atmış ne Formula bir motorla falan girdim diyor o oyun. Ha şu beni biliyorsunuz. Erol'un izleyenler bilir ben. <laughs> Tam bir Brawl Stars'a bakalım. Brawl Stars'a bakalım. Aa bizimkiler oynuyormuş neyse. Ya bizimkiler dedim e, sınıf arkadaşlarım da arkadaşlar boş ver. Ya benim elmasım olsa bunu alacağım da alamıyorum ya. Çok güzel. Ha bu da bu da güzel aslında arkadaşlar. Ha. kırk dokuz elması. Benim de on dört elmasım var. Chester'ı açmıştım da elmaslarla. Dur bir Chester alıp oynayalım madem. Evet otuz bir bin kupa oldu. Lan bir dakika bizim Yusuf da bu. Arkadaşlar. Şeri, Şeri ön karakterini şey fotoğrafını Şeri yapmış. Bir de her kulübümü bir daha göstereyim de arkadaşlar. Hiç giren olmuyor sadece. Bunlar bu Ankara mesela annemin hesabı bakın. Bir annemin hesabını göstereyim size. Böyle işte. Bu da arkadaşım. Şimdi. Görevler geldi. Aa. Studios. Ha bak. Ha, bak şuna da oy verin bakın. Bir başa başlamayayım. Bak arkadaşlar bunlar. Mega kutuyu verin bence ya. Mega kutu bak. Bir mega kutu mu altı? Tabii ki bir mega kutu. O mega kutu deyin ya. Aa tamam mega kutu. Mega kutu çok güzel. Tamam dur şunları açayım. Sekiz başıma başla. Oha Bron kostümüne bakın. Şu Barley'i ben bir alayım. Ya da drone'a bir bulaşmayayım arkadaşlar. Şimdi bulaşacağım. Gel buraya. Gel buraya kaçma. Kaçma gel buraya. Ha, geberdi. Evet arkadaşlar. Şunları yükleri bir kıralım. Anla niye? Bak. Gelme. Bana bulaşma.
Şunu, şunu niye alacağım ben ya? Ya şey varmış. Neyse dur. Aa, Miko var. Miko bana da alma, ona da al. Ha. Gel sen Miko. Miko gel, ben seni. Dislike çekiyor, gel lan. Gel lan, sen sesime edeceğim, gel. Gel lan. Gel lan. Ya ben bu kaçıyor ya. Şimdi gel sen. Ya. Çakal bak. Şimdi atlama, seni çok pis gebertirim. Dislike çekme bak. Ya bu beni çıldırtacak, dislike çekme. Ya Miko ama sıkıntı. Ya gebertiyordum arkadaşlar ya. Ah be, alıyorduk. Alan bronzu olmuş lan Chester. Dur alayım ödülü. Discredit. Tamam. Evet arkadaşlar, birkaç savaşçım kaldı. Sonra ben şöhret açacağım. Tamam. on dakika sürdü, kapatsam bir oyun daha oynayalım, kapatalım. Ee, ya da oynama, şey, Dude'yi mi oynasak? Ha, Duda'ya da biraz oynayak arkadaşlar. Bu oyun çok büyük bir oyun. Ben sesini kısacağım. Ben hesabım gitmedi değil mi benim? Lan dur, yanlış tarafa. Bu. Hesabım gitmemişti değil mi? Evet. Aa, gitmemiş, gitmemiş, tamam gitmemiş. Ben bunu kaydetmiştim. Şu arabayı alıp kaçırayım. Bu sefer bekleyelim bakacağım. Silahım varsa yok, gitmemiştir. Aa, benim A K'm vardı. Allah. Para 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 para. Polis abiler geldi, şimdi ben kaçayım. Şu arabaya arkadan gideceğim ben. Of. Almış kaç.
Lan. Araba uçma. Bir şunlara bakalım. dört yüz lira ben bir kasmam lazım. Ya arkadaşlar, bir kez de arabaya bakın. <laughs> Bir kez daha bir sürüş yapalım ve kapatalım. Bir kez daha şöyle çıldıracağım, bekleyin. Arabanın turbosu bitti ama ya. Turbosu olmaz ki. Turbosu da yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorum. Bismillah. Bismillah. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Görüşürüz.